Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Mikhail Tal'la Georgy Lisitsyn arasında 1956 yılında oynanan bir oyunu paylaşmak istiyorum. Analizimize geçmeden önce videolardan memnunsanız like atmayı, Tal hakkında olabilir, Lisitsyn hakkında olabilir, yorumlarınız varsa yorumlar kısmında bekliyorum ve de içeriklerimden memnunsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek isterseniz başlayalım. Bu maçta ilgimi çeken husus oyun sonunda, özellikle kale oyun sonunda gerçekten dikkate değer, incelenmesi gereken konular olduğunu düşündüğüm için sizlerle bu oyunu paylaşmak istedim diyerek Tal beyazlarda, Lisitsyn de siyahları diyerek isterseniz başlayalım. E4, C5, at F3, D6, D4, CD4, at D4, at F6, at C3 bildiğimiz Sicilya'nın aslında açık savunması mı artık, açık Sicilya mı diyebileceğimiz bir şekilde bir varyant oynanıyor. Bir savunma oynandı Lisitsyn tarafından. At C3 oynandıktan sonra G6, F4 ve burada at C6'dan sonra at C6, BC6, E5, at D7, ED6, ED6 ve burada fil E3 hamlesinden sonra fil E7 hamlesi gelmiş Lisitsyn tarafından. Konuma baktığımızda siyahların biraz hafif üstün kaldığını söyleyebiliriz. Şimdi burada siyahlar kısa rok yapıp aslında şahının da güvenliğini sağladıktan sonra gelişimine odaklanmalı diye düşünüyorum. Burada tabii ki bilgisayarın önerileri de olacaktır. Onları da tartışacağız, konuşacağız. Şimdi file 7 hamlesinden sonra burada Mikhail Tal Vezir F3 oynamayı tercih ediyor. Aslında mantıklı. Bahsettiğimiz gibi burada gelişimden kastımız siyahlar için fil B7 oynanması gibi bir hamle ya da vezir C7 gibi bir hamle olabilirdi. Bir de zaten taşınızı aslında savunuyorsunuz. Burada sonuçta C6 piyonu biraz zayıf kalmış oldu ve Mikhail Tal da aslında hem taşını geliştirip hem de karşı yani piyonu diyelim, rakibinin piyonunu tehdit ederek geliyor. Bence gayet makul bir hamle. Ve burada D5 hamlesi oynanıyor. Pekala. Burada şu anda D4 gibi bir hamle beklenmese de vezir F6, özür diliyorum, fil F6 hamlesinden sonra böyle bir şey gerçekleşebilir mi diye baktığımda biraz kötü olabilecek bir hamle diye düşünüyorum. Fil F6 hamlesini burada beğendiğimi söyleyemem. Neyse, devam edelim. Tal burada uzun rok yapmayı tercih etti ve burada fil F6 hamlesi geldi. Aman, burada fil F6 neden oynadı bu adam? Ya sadece D4 için mi burada fil F6 oynamayı tercih etti? Neden kısa rok yapmadı diye düşündüğümüzde Benim anlayabildiğim kadarıyla evet. Burada D4 yapabilmek amacıyla fil F6 oynamaya aslında burada çalışmış Lisitsyn. Burada at B6 belki önce yapılıp sonra burada D4 yapılmaya çalışılabilirdi ama bu gereksiz bir çaba aslında. Böyle bir şeye kalkışmanıza gerek yok. Çünkü şimdi burada bence beyazların verebileceği kuvvetli bir yanıtı var. Mesela burada örnek veriyorum H4 oynayabilirsiniz veyahut da özür diliyorum fil D4 gibi bir hamle oynayabilirsiniz. Aslında Tal burada fil D4 oynamayı tercih etmiş ve bence konuma uygun bir hamle olmuş diyebilirim. Şimdi fil D4'ten sonra kısa rok ve burada Tal'ın H4 hamlesini bilgisayar beğenmiyor. Şimdi ben burada baktığımda bilgisayarın önerdiği özellikle hamlelere baktığımda F5 gibi bir hamle önerisi yani F5 hamlesi öneriliyor. Peki vezir F2 hamlesi de öneriliyorsa ben burada hangisini yönelmeliyim? Burada F5'e yönelmelisiniz ama H4 fikri de aslında çok kötü bir fikir değil. Çünkü şah kanadı piyonlarını zayıflatmaya amaçlıyorsanız burada belki de 3 piyonu birden destekli bir şekilde sürmeye çalışmanız sizler için sağlıklı olacaktır. Tal'ın burada bence yapmaya çalıştığı şey bu. Bazen bilgisayarlar bile oyuncuların aklındaki fikri anlayamayabilir. O yüzden ben H4 hamlesini çok yanlış bir hamle olarak görmüyorum. Burada da şimdi Lisitsyn kale B8 oynamayı tercih etmiş. Peki vezir F2. Şimdi Tal daha demin önerilen vezir F2 hamlesini şimdi yapmayı tercih ediyor. Bu da aslında H4 hamlesinin Tal tarafından bir şeyler yapılmak amacıyla sürüldüğünü bizlere burada göstermiş oldu diye düşünüyorum. Şimdi kale B4 oynandı. Fil F6, at F6'dan sonra A3, vezir B6, vezir B6 ve kale B6'dan sonra at A4 hamlesi oynanmış oldu. Şimdi konuma ufak bir bakış attığımızda burada siyahların halen aslında üstünlük sahibi olduğunu görüyoruz. Bu üstünlük belki de beyazların taşlarının biraz birinci yatayda kalıp pasif durumda olmasından ötürü kaynaklanıyor olabilir. Tabii ki burada şimdi siyahların da fili böyle pasif durumda ama siyahların fili biraz daha kolay çıkabilecek şekilde konumlandığı için, yani o durumda olduğu için belki de bilgisayar bu şekilde değerlendiriyor olabilir. Şimdi baktığımızda at A4 hamlesinden sonra kalemizi oynamamız gerekiyor. Burada iki tane önerilen hamle var. Ya kale B8 ya da kale B7 oynamayı tercih etmelisiniz diyor. Burada Lisitsyn kale B7 oynamayı tercih etti. Peki fil D3, fil D3'ten sonra at H5 ve burada da kale F1'den sonra burada bilgisayarın önerdiği en kuvvetli hamle olan kale E7 hamlesi oynanmış Lisitsyn tarafından.
Şimdi bakıyorum siyahlar üstünlüğünü arttırmaya devam ediyor. Burada Tal nasıl bir hamle yapmalı ki? Ya buradaki konumun dengesini değiştirmeye hani biraz çabalamalı diye düşündüğümüzde bence burada etkili bir hamle olan F5 hamlesini oynamış Mikhail Tal. Peki GF5'ten sonra şimdi kale F E1, kale F E8, kale E7 ve kale E7'den sonra burada baktığımızda siyahların aslında taşları değişmesi kendisi adına daha iyi oldu. Peki Tal burada ne yapmaya çalışıyor olabilir? Şimdi düşündüğümüzde burada benim anlayabildiğim kadarıyla Tal şahını yürütmeyi amaçlıyor. Yani şah yürüyüşü yaparak benim algılayabildiğim kadarıyla, tabii ki Tal'ın düşüncesi daha farklı olabilir. Burada şah yürüyüşü yaparak bir şekilde uzun vadede A7 piyonuna ulaşıp bu piyonların herhangi birini vezir yapmaya çalışıyor olabilir. Burada şah yürüyüşü gerçekten zorlu bir yolculuk olacaktır ama imkansız da değil diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Peki burada böyle bir şey değindiğimize göre Tal ne oynadı o zaman? Şah D2 oynadı kendisi arkadaşlar. Şah D2 belki de şah yürüyüşünün başlangıcı olabilecek bir hamle diye ben şahsen düşünüyorum. Bakalım oyunun devamında neler olacak. At G3 oynandı. Şah C3, F4, Şah D4 ve fil F5 hamlesi bence büyük bir hata bu arada. Ama şimdi bunu yanıt verebilecek bir aslında argümanımız, daha doğrusu nasıl diyelim, hamlemiz var mı diye baktığımızda aslında şu anda net bir yanıt veremiyorsunuz bu yanıt, özür diliyorum, hamleye karşı. Siz burada kale D2 oynadığınızda şimdi kale E6 hamlesi yapıldığında burada verebileceğiniz güzel bir yanıt var. Aslında Tal'ın da burada değerlendirdiği husus bu olmuş. Ve de tabii ki rakibinin yaptığı hatadan burada kesinlikle yararlanmasını biliyor Tal ve bu aslında bilgisayarın önerdiği tek doğru hamle, en kuvvetli hamleyi yapıyor Tal. Bu hamle at C5 hamlesi olmuş sevgili arkadaşlar. Şimdi kale H6'dan sonra şah E5, dikkat edin, şahımız A7 piyonuna yavaş yavaş yürümeye ve yürüyüş yapmaya <laughs> devam ediyor aslında. Burada Tal ufak ufak adım adım gerçekleştiriyor bu hedefini. Ve burada fil D3, C D3, kale H4, şah D6'dan sonra arkadaşlar dikkat ediniz. Burayı nasıl tutacaksınız? Yani burada aslında konum biraz siyahlara iyi verse de, siyahlar için iyi verse de bu piyonu durdurduğunuz takdirde siz bu beyaz şahı burada nasıl durdurup burada beyaz piyonların sürülmesine nasıl engel olacaksınız? Benim açıkçası biraz sorduğum soru oldu. Lisitsyn de belki de burada bir yanıt olacak şekilde bir şekilde tedbir almaya çalışıyor kendince. Peki bu bahsettiğimiz tedbir ne olabilir diye baktığımızda kale H6 oynamaya özür dilerim. Kale H6 oynamayı tercih etmiş. Şah C7, at F5, şah B7, at D4'ten sonra burada bence beyazlar için muhteşem bir hamle. Kale F2 hamlesi gelmiş. Vezir olma potansiyeli olan piyonu sürülmesini engellemeniz aslında sizler için öncelikli hamleleriniz, öncelikli amacınız olmalı. Çünkü bunu engellediğiniz takdirde sizin önünüz bir şekilde açılacak ki A7 piyonunu zaten almayı amaçlıyoruz. Bu sebeple kale F2 hamlesi bence çok güzel bir hamle olmuş. Tal tarafından gelen bir hamle diyelim. Ve burada A5 hamlesinden sonra şimdi kale F4, at E6, kale G4, şah F8'den sonra burada şah C6 hamlesi yapılmış. Ve burada belki de gözünüze şöyle bir hamle çarpabilir. At C5 yapsam bir yandan da şah çeksem çok güzel olmaz mı? Aslında böyle bir düşünceye kapıldıysanız yanlış bir aslında izlenime kapılmış olacaksınız. Çünkü Lisitsyn bunu yaparak at C5 hamlesini yaparak burada aslında konumunun çöküşünü ufaktan da olsa hazırlamış oldu. Ve şah C5'ten sonra burada şimdi bahsettiğim oyun sonu veyahut da kale oyun sonu durumuna gelmiş olduk ve buraların gerçekten çok öğretici olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi kale E6 oynandı Lisitsyn tarafından. Peki biz burada ne oynamalıyız? Piyonu mu almalıyız veyahut da B4'ü mü almalıyız? Buradaki aslında tercihiniz size göre değişir arkadaşlar. Siz B4 sürüp AB4, AB4 yapmayı tercih edebilirsiniz veyahut da burada şah D5 alarak aslında kale E2 ile kale 2 oynandıktan sonra B4 yapmayı da tercih edebilirsiniz. Bu tamamen sizin aslında risk anlayışınıza bağlı olarak değişecektir diye düşünüyorum. Burada Tal zannediyorum risk almadan direkt şah D5 ile oynamayı tercih ediyor. Kale B6 yapmayı tercih etti. Benim şaşırdığım bir nokta kale E2 yapmaması aslında Lisitsyn'in. Lisitsyn belki de kale 2'nin yapmasının gereksiz olduğunu düşünüp burada H5 gibi bir hamle veyahut da kale E8'e kalesini geri çekmekte daha çekmesinin daha makul olduğunu aslında öngörmüş olabilir. Burada şimdi kale B6'dan sonra B4, AB4 ve AB4'ten sonra bahsettiğimiz konuma ve tabii ki şahın yürüyüşünden sonra gerçekleşen bu takaslardan, bu alışverişlerden sonra beyazları nasıl durduracaksınız burada? Bunu durdurabilmeniz çok zor. Siyahlar buna direnmiş aslında. Biraz da olsa direnmişler. Bu sebeple şimdi Lisitsyn şah E7 oynadıktan sonra Tal'ın ben şahsen burada artık planının hazır olduğunu düşünüyorum. Öncelikle burada şah C5 sürüp şahı bir şekilde buralarda sabit tutup, yani piyonların yanında sağlam bir şekilde tutup devam etmesini, piyonların sürmesini ben burada hedeflediğini düşünüyorum. Peki siyahlar ne yapabilir burada? Siyahların aslında yapabileceği şöyle bir durum var. Piyonlarını sürmeye çalışmadı ama burada G2 piyonu nasıl kaldırmaya çalışacaksınız? Açıkçası burası bir soru işareti bence. Bu sebeple devam ediyorum şimdi. Şah C5 oynanmış Tal tarafından. Kale F6, kale D4 ve kale F5 hamlesi oynanmış. Bence burada mantıklı olan B6'ya veyahut da şah C6'ya sürmek. Çünkü kaleyi sürüp burada aslında çok da şeye gerek yok. Piyonu sürebilirsiniz rahat bir şekilde ama burada tabii ki kalenin varlığı daha önemli bizler için. Burada şah B6 hamlesinden sonra kale F6, şah C7, kale F5, dikkat edin kale C5'e gelmek istiyor rakibimiz. Kale E4, şah F6, şah C6'dan sonra kale F2, piyonu korumaya çalışmalı mıyız? Tabii ki korumaya çalışmalıyız çünkü bu piyonun, bu iki piyonun daha doğrusu önünün açılmasına müsaade edemeyiz. G4, H5'ten sonra GH5, şah G5 ve B5 hamlesinden sonra burada F5 hamlesi gelmiş. Şimdi düşündüğünüzde bu F5 hamlesine biraz rakibimiz geç kalmadı mı sanki? Biraz geç olan bir hamle olmadı mı? Aslında evet. Ama artık Tal'ın neredeyse üstünlüğü zaten kesinleşmiş oldu. Burada Lisitsyn burada aslında denemeye çalışıyor. Yani bir şekilde rakibini hata yaptırmaya çalışıyor. Ama burada Mikhail Tal'dan bahsediyoruz. Kesinlikle artık burada hata yapabileceğini düşünmüyorum. Ve burada kale B4 hamlesini oynadı. F4, B6 hamlesinden sonra F3 ve B7 hamlesinden sonra burada Lisitsyn maçı terk etmiş. Çünkü artık siz burada piyonu durduramayacaksınız. Kendi piyonunuzu süremeyeceksiniz ve zaten vezir çıkmasından muhtemelen 5 ya da 10 hamle içerisinde zaten mat olmaya doğru artık gideceksiniz diye düşünüyorum ve bu sebeple Lisitsyn muhtemelen maçı terk etmiş diyelim sevgili arkadaşlar. Umarım öğretici ve keyifli bir analiz yapabilmişimdir. Bu tür ustaların maçlarını kendi bakış açılarından veyahut da kendi bakış açımdan mümkün olduğunca sunmaya çalışıyorum. Analiz edip bir şekilde faydalı aslında hamleler göstermeye çalışıyorum diyeyim sevgili arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diyelim ve analizimizi tamamlayalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like tuşuna basabilirsiniz. Tal hakkında olabilir, Lisitsyn hakkında olabilir veyahut da oyun içerisinde oynanan herhangi bir hamle sebebiyle de olabilir. Bir yorum yapabilirsiniz. Yorumda bulunabilirsiniz veyahut da yorumlar kısmında yani bekliyorum arkadaşlar. Bu tür düşünceleriniz varsa. Ve de içeriklerimden memnunsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek videoyu kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Satrançta kalın.